Merhaba arkadaşlar. Göğüs ağrısı, anjina ya da kalp rahatsızlıkları mı yaşıyorsunuz? Kalp damarlarını etkileyen semptomlardan şikayet ediyor musunuz? Bugün sizlere Monolong SR ilacından bahsedeceğim. Monolong SR nedir, ne işe yarar, nasıl kullanılır ve kullananlar neler söylüyor? Kendi çevremin deneyimlerinden de faydalanarak bu ilacı sade bir şekilde anlatacağım. Bu ilaç yalnızca doktor önerisi ve tavsiyesiyle kullanılmalıdır. Monolong SR nedir ve ne için kullanılır? Monolong SR, her mikropellet kapsülde 60 mg isosorbid mononitrat etkin maddesi içerir. Bu ilaç, kalbin oksijen ihtiyacını azaltmak ve kan damarlarını genişleterek kan akışını iyileştirmek suretiyle angina pectoris ataklarını önlemek için kullanılır. Aynı zamanda kronik koroner arter hastalığı ve kalp yetmezliği gibi durumlarda da tedavi amaçlı reçete edilir. Monolong SR'ın faydaları neler? Monolong SR, göğüs ağrısı ataklarının sıklığını ve şiddetini azaltır, egzersizle ortaya çıkan angina rahatsızlıklarını hafifletir. Kalp üzerindeki baskıyı düşünerek dinlenme ve hareket sırasındaki semptomları iyileştirir. Kullanıcılar, özellikle yürüyüş, merdiven çıkma gibi aktivitelerde nefes darlığı ve göğüs sıkışması hissetmeden daha uzun süre dayanabildiklerini söylüyorlar. Nasıl kullanılır? Monolong SR'yi doktorunuzun önerdiği şekilde kullanın. Genellikle günde bir kapsül alınır, doz 40-120 mg arası olabilir ve tek doz ya da iki dozda olabilir. Kapsülü çiğnemeden, bütün olarak bir bardak su ile yutun. Aç ya da tok karnına alınabilir ama bazı durumlarda yemekle birlikte alındığında mide rahatsızlığı azalabilir. Dozu unutursanız, diğer doz vakti çok yaklaşmadıysa hatırladığınızda alın, yoksa o dozu atlayın, çift doz almayın. İlacı bırakmadan önce mutlaka doktorunuza danışın. Ani bırakma göğüs ağrısı ya da diğer semptomlarda artışa neden olabilir. Böbrek ya da karaciğer rahatsızlığı olanlarda doz ayarlaması gerekebilir. Bu ilaç yalnızca doktor önerisi ve tavsiyesiyle kullanılmalıdır. Benim deneyimim nasıl oldu? Bir yakınım Monolong SR kullanmaya başladı. İlk günlerde baş dönmesi ve kısa süreli sıcak basması hissetmiş, fakat bu etkiler birkaç gün içinde azalmış. Göğüs ağrısı atakları daha az olmuş, nefes darlığı öncekine göre daha seyrek ve daha hafifmiş. Hareketliliği arttıkça genel yaşam konforu yükselmiş. Ancak herkes aynı tepkiyi göstermiyor. Bazı kişilerde yukarıda bahsedilen yan etkiler daha uzun sürmüş ya da doz ayarlaması gerekmiş.
Doktor kontrolü olmadan kesinlikle kullanılmamalı. Siz veya yakınlarınız Monolong SR kullanıyor mu? Neler yaşadınız? Yorumlara yazın, çok merak ediyorum. Nelere dikkat etmeli? Monolong SR'yi kullanmadan önce isosorbid mononitrat veya yardımcı maddelere alerjiniz varsa mutlaka doktorunuza bildirin. Şiddetli düşük tansiyon, ciddi anemi, kafa içi basınç artışı, şok ya da dolaşım yetmezliği gibi durumlarda kullanılmamalıdır. Hamilelik ve emzirme döneminde doktor izni gerekir. İlk kullanımda baş dönmesi, baş ağrısı, yüzde kızarma, nabızda artış gibi etkiler görülebilir. Araç ya da makine kullanıyorsanız bu tür etkiler geçene kadar dikkatli olun. Diğer ilaçlarla etkileşim riski vardır. Özellikle kan damarlarını etkileyen ilaçlar, nitrik oksit veren maddeler ya da bazı tansiyon ilaçları ile birlikte kullanılınca etkiler şiddetlenebilir. İlacı ani kesmeyin, doz yavaşça azaltılarak sonlandırılmalıdır. Bu ilaç yalnızca doktor önerisi ve tavsiyesiyle kullanılmalıdır. Kullananların yorumları neler? Bazı kullanıcılar Monolong SR ile göğüs ağrısı sıklığında azalma, nefes darlığında düzelme ve fiziksel aktivite sırasında daha az rahatsızlık hissettiklerini söylüyorlar. Baş dönmesi gibi başlangıç etkileri olmuş, fakat doz oturunca bu tür etkilerin çoğu azalmış. Enerji seviyelerinde ve günlük yürüyüşlerde artış olmuş. Siz de deneyimlerinizi yorumlarda paylaşın, başkalarına faydalı olabilir. Monolong SR, göğüs ağrısı ve koroner kalp hastalığı semptomlarının kontrolünde etkili bir seçenek olabilir. Ama kesinlikle doktor kontrolünde kullanılmalı. Bu ilaç yalnızca doktor önerisi ve tavsiyesiyle kullanılmalıdır. Monolong SR deneyimlerinizi, sorularınızı veya sağlık tüyolarınızı yorumlara yazın, okumayı çok merak ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve zil simgesine tıklamayı unutmayın ki yeni içeriklerimizi kaçırmayın.